Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FREE Fire oynayacağız. Yine yanımda kuzenim var. Yine bugün ikinci bölümü çekiyoruz. O yüzden yani 5 dakika geldiği için ikinci bölümü çekmeye karar verdim. O yüzden hemen başlamaya karar verdim. Fazla uzatmadım. <laughs> Hala başlamadı.
Evet. Aşağı.
Hala başlamadı bu arada.
Evet. Aşağı.
<laughs> Hem A başladı.
Sonunda başladı arkadaşlar.
<laughs> Arkadaşlar bir dakika. Evet, şu an başladı.
Oy adama bak.
Adam.
Biraz bana bak hemen. Şimdi taze atsalar hepsi de aldı.
Aa, taze attılar.
Oho, onların hepsi aldı. Hiç buraya atmıyorlar zaten.
Ortaya atsalar herkes alacak da. Niye taze bitti acaba var? Keşke olmasa. Aa, taze bitti diye. Ha.
Ya biri hediye attı, herkes girdi. Ya nasıl bir şeyler ya? Ya yok ya. Aa açtım 56. Ya onu da açacaktım.
Olmadı. Olmadı ya, kötü oldu bu.
Evet ya. Bu maçta boya almalıyız.
Bence de almalıyız. Bu arada arkadaşlar videodan önce biz 5 tane boya yapıp efsane bir bomba kaplaması aldık.
Evet.
Yani bayağı oynuyor bu oyunu.
Boyacıyız.
Kötü yere atladım.
Ya güzel güzel. Adamlar bol.
Kedi sincap gibi süzülüyor şu an.
Evet.
Ama birazcık da kayboluyor.
Miraç.
Efendim.
Şey mi ben alam, öbürlerini sen al.
Tamam. Ne kadar garip bir şey sordum ya.
Adamlar doldu ve ben gidilmeyecek bir yere indim ve şu an insem ölebilirim.
Ve hoverboard buldum.
Uy, öldüm.
Kapatalım. Mermim var.
Avuk buldum. Biraz bana hemen kit lazım, yüksekten düştüm. Acil.
Ben de daha bir tane pistol bulabilirim sadece.
Sniper.
Bomba alabiliyorum.
Ya.
Satın aldım. Bomba yok. Arkadaşlar bakın bombanın kaplamasını. Şok. Fazla adam atlamadı bu arada.
Evet.
Bir de hemen 19 3 dakika 4 dakika oldu resmen.
Ama benim canım az.
19 kişi kaldı.
Evet.
Evet, güzel. Şuradan.
Hala kit bulamıyorum.
Arkadaşlar bu arada videoyu ben dünkü videoyu 20.00'a ayarlamıştım. Daha video yüklenmediği için yani yayınlanmadı tam olarak. O yüzden çok özür diliyorum. Konuşamadım. Zincirli
Miraç kit bulursan hemen bana ver.
var bende bir tane.
Hı.
Ya da gel buraya gel. Burada canım iyileşiyor.
Oo, çok güzel. Ya bulamıyorum.
Uy, Thompson buldum, güzel.
Burada bir şeyler oluyordu. Biri lootladı herhalde.
Arkadaşlar ne tür mesela sesli videolar mı istersiniz yoksa eskisi gibi böyle montaj yapıp şey yapmayı yazarak yapmamı mı istiyorsunuz? Yorumlara yazın bu arada.
Biri lootlamış buralar.
Fıstık gibi yer buldum bu.
Miraç.
Her yerde hoverboard var.
Loot lazım.
İşaret bir şey dolmuş mu? Yok. Bir arabaya kornasına basıyor.
Miraç, sende iyileştirme silahı var mı?
İyileştirme olsa sana sıkarım zaten.
Bende var.
Aa, güzel o zaman.
İyi. İki tane de sağlık kitabı.
Flash bombası buldum.
İyi.
Lan!
Ne oldu?
Ay ölecektim. Orada merdiven var zannettim, birden düştüm ya.
Adamlar ölüyor da bizim haberimiz.
Adamlar çok basit ölüyor. Arkadaşlar bir dakika. Tekrar durduruyorum. Tamam arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bunu AK zannettim ya. Şu elimdeki bombayı atmak istiyorum. Acaba nasıl bir tepki verecek? Oy!
Ne oldu?
Çok iyi patladı. Efektli patladı. Değer. Yani arkadaşlar hemen 5 boya alın da hemen onu almanızı çok tavsiye ederim.
Aa, adam Miraç.
Çok iyi. Adam bir tane.
Sıktın mı?
Adamı doğrayacağım. Et döner yapacağım şimdi. Evet, şuralarından keserim. Hah. Kestik. Evet. AK'si varmış adamın.
Ha, sıktım biraz kaçtı.
Arkadaşlar küçük saniye bir durduruyor. Arkadaşlar tekrar devam ediyoruz.
Of, sis attı, göremiyorum.
Ben onu öldürürüm gelip AK'yle.
AK'n mi var?
Evet, adam öldürdüğüm adamın AK'si çıktı.
Adam yok, göremiyorum. Onu öldürsek iyi olacak ama.
P90. P90 çok iyi.
Kaçtı.
P90 lazım mı sana?
Bana mermi lazım.
Bir de ben teneke olmaya devam edeceğim. Teneke.
Thompson.
Duruyor. Şunu şöyle alsak. Niye bir tane daha hoverboard? Ana. Hoverboard mu yoksa teneke mi, hangisi?
Aa, Miraç ben de el bombası aldım. Ve şu an efekt.
Arkadaşlar bir dakika dur. Arkadaşlar şu an arkada yani onun da kuzenimin bombaya attı.
Ben de bombayı atıyorum.
Bekliyorum bir dakika hemen.
Oo, efektleri çok güzel.
Patlama şeyine sen bak.
Oo, çok iyi.
Değer yani.
Bence de. Yorulduk ama iyi.
Dur harbiden.
Ay bir tane bomba buldum.
İyi. Onu bence boşa kullan.
Ama yağmur. Çünkü çok güzel ya. Benim bu arada işaret fişeğim dolmuş gibi. Yok, dolmamış. Şunu alalım. Abi böyle kalsın. 9 kişi kaldı, bileşim var.
Şey sesi geliyor. Araba.
Sen gittin, ben geldim. Şunu şöyle bomba alalım.
9 kişi kaldı. Dikkatli oynamalıyız.
Arkadaşlar hangisine bence P90'a bir 4x takam çünkü P90 sekmiyor değil mi?
Senin 4x'in mi var?
Evet, 4x satın aldım.
Of. Keşke bende de olsa ya.
Senin PP'n belki vardır, alabilirsin.
Çok yok, alamadım.
Burada FREE fire bıçağı buldum. Alabilir miyim? Aldım. Şunu. Arkadaşlar bu arada 10 dakika oldu. Arkadaşlar bu arada bu tür videolara yani uzun videoların gelmesini istiyorsanız bence de biraz yani yorumlara yazın. İsterseniz kısa videolar da atabilirim. Yani size kalmış bir şey.
Bir kişi de öldü, 8 kişi kaldı. Ben şu an adam göremiyorum ki Allah.
Uy, hareket çok.
Uçtum.
Neyse. Bu biz alana gidelim. Bardın var mı?
Alan içiyiz zaten.
Hı? Uçan kaykayın var mı?
Zaten alan içiyiz.
Şu an değil. Araç buldum.
Alan içi değil.
<laughs> En sevdiğim arabayı buldum.
Bana getir.
Ya ilk sesini fullleyelim.
Miraç beni de alsana. Miraç. Alan içine git. Götür bizi. Gazla.
<laughs> Çok iyi korna ya.
Evet. Keşke gerçekte de böyle konu olsun.
<laughs> Yaptır ya. Olur yani. Ondan mı attı?
Evet.
Tamam, seni bekleyelim o zaman.
Adam değildir inşallah.
Miraç sen git alan dışına. Alan içine.
Ya bence de gidecek zaten, sen arabadasın.
Alan içine gir böyle herkes. Ben geliyorum.
Bu arada arkadaşlar kuzenimi arada sırada atıyor oyundan.
Şu an yeniden bağlanıyor.
Hafif sesi açalım. Danger.
Miraç hemen götür.
Danger.
Kafama danger düşmesini istemiyorum.
Ben de.
Keşke Ferrari olsaydı bu ya.
Ferrari.
Ve oyuna geriden geldim. Hah. Çıktık danger'dan. Adam.
Ne oldu?
İşte gördüm. İn.
İnelim. Zaten alanın içine gittik.
Sıktım biraz. Duvar koydu.
Bu adam gerçek.
Zaten gerçek. Ben mayın koydum yanlışlıkla. Miraç çık oradan.
Ay ölecektim.
Mayın var. Canım gram.
Ölüyorum.
Ya nasıl ya? Nasıl bir adamdı?
Sen gel buraya. Bana iyileştirme silahını at.
Miraç at bana hemen. Ben atamam, bayıldım.
Öldürdü. Kötü oldu ya.
Şerefsiz adam ya.
Arkadaşlar bu arada kuzenim biraz argo konuşabiliyor, kusura bakmayın. Neyse. Arkadaşlar o zaman bu videonun sonuna gelelim. Zaten öleceğim ben birazdan. Şu adamı öldürmeden ben gitmem. Arkadaşlar öldü. Neyse. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Daha fazla bu tür videolar gelmesini isterseniz kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve bay bay.